Bugün misafirimiz vardı. Almanya'dan Şengül abla geldi. Gelirken Işılay'a çikolataları getirmiş, söz verdiği gibi. Hangisini yemek istiyorsun Işılay? Şundan mı, kırmızıdan? Wow, çok güzel görünüyor <laughs> gerçekten. Ben de diyetteyim ama şöyle bir şey. Çok güzel. <laughs> Tamam, vereceğim. Vereceğim, vereceğim. Ta işte kaç saatlik yollardan geldi, geldi, geldi. Hepsini mi? Hadi ye kızım benim. Bir tane ben yiyebilir miyim? Bir de ben bunu merak etmedim. Ben, ben şunu merak ediyorum. Ben de bunun tadına bakayım. <laughs> Wow. Bu da çok güzele benziyor vallahi da billahi. Açabilirsen. Kız Pera. Sen de mi istiyorsun? Daha yeni havlıyordun onları ama. Eve sokmuyordun Şengül ablayla oğlunu. Keselerine bereket vallahi. Allah razı olsun. Açamayan beceriksiz ben. Ha, bu şey olmuş. Birazcık. Hmm. Dışı karamel. İçi çikolata, bir de içinde fındık var. <laughs> Seninkinde ne var? Sadece çikolata. Işık'ınkinin tadını bilmediğim için. İnşallah bir daha gelene çok oturacaklar. Geldiğim zaman her zaman uğrar, her zaman sen çikolatasını getiririm dedi. Çok güzeldi. Almanya'da yaşayanlar. <laughs> Yiyin derim.